Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte C S bir altıda hile ile oynayacağız. Arkadaşlar, nasılsınız? İşler güçler nasıl iyi gidiyor mu? Hoppa. Arkadaşlar şimdi hileyi biraz göstereyim size. Yani şöyle bir tarafı var. Eğer e, bu videoya e, on like gelirse bu hilenin paylaşımını yapacağım. Hoppa. Gel babucuğuna. Hile direkt kafa atıyor arkadaşlar. Hiç tanımıyor yani. Ama arkadaşlar biraz legit yapma oynamamız lazım. Çünkü aşırı iyi vuruyor. Aşırı. Ee, arkadaşlar. Hoppa. Sen şu kafayı bir ye abiciğim. Uy, var ya herkes izliyor arkadaşlar bizi. Oğlum bizim hile olduğumuzu anlamaz. Ağlama yazayım arkadaşlar da belli etmeyelim. <clears throat> Ağlıyor arkadaşlar, ben ne yapabilirim? Niye oynasaymış? Kardeş. Arkadaşlar Bunny C F G'si de var. Arkadaşlar şöyle fonu kısalım da yoksa adamlar anlayacak artık.
Arkadaşlar ağlama diyoruz da. Şöyle formu biraz kısa ama arkadaşlar. Yoksa bok yiyeceğiz. <coughs> Arkadaşlar sizde nasıl işler güçler gidiyor? Arkadaşlar bu arada bu oyun hileyle anladı hile olduğunu. Biraz anlaşılabiliyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar anlaşılmaması için e, bunu kısmanız lazım. Hemen şimdi ayarlarını göstereceğim. Hop, onu satayım. Disconnect çek arkadaşlar. Ya da çekme amına. Çekme var mı bizden daha iyisi? Aha arkadaşlar vay be.
Round two.
Arkadaşlar şimdi ee, bizi şeye çektiler. <laughs> T S gel diyorlar arkadaşlar. Ben direkt buradan bir disconnect çekerim. Evet arkadaşlar, ee, bugünkü videomuz buraya kadar da hepinize görüşürüz brolar.